Üçüncü nesil i10 Türkiye yollarına çıkmaya hazırlanıyor. Bu defa güncelleme olarak değil, baştan aşağı yenilenmiş bir şekilde geliyor. Tasarım tanıdık geliyor ancak markanın en son tasarım dilini benimsediği için daha cesur bir ızgara kullanılıyor. Ben bu ızgarayı açıkçası Ford Fiesta'nın ızgarasına benzetiyorum. Hyundai'nin yeni i10 modelinde harika bir iş çıkardığını düşünüyorum. Eski i10 rakipleri arasında her zaman geride kalan bir araç olmuştu. Ancak Hyundai eski i10'dan ders çıkarmış olacak ki yeni i10'da her şeyi olması gerektiği gibi kullanmış. Bana göre ufak bir şehirli aracı isteyenler için iyi bir alternatif olabilir. Boyutları küçük ama ona dışarıdan baktığınız zaman hiç de öyle görünmüyor. Kalıbının çok daha fazlasını sunan bir araç olduğunu daha ona ilk bakışta hemen belli ediyor. Nissan markasının Micra ile yakaladığı başarıya ortak olabilecek bir model olan Hyundai i10 tasarımıyla beğeni topluyor. Küçük yerli i10'un sinirli yüzü onu çok çekici kılıyor. Aracın ön kısmında sivri farlar, onunla tezat oluşturan havalandırma ızgarası ve bumeranga benzeyen sis farı yuvaları kullanılmış. Makyajla birlikte yukarı alınan plakanın iki yanında gündüz farları ile aracın ön kısmı kızmış bir insanı andırıyor. Bu da ona karakteristik bir ifade kazandırmış. Arkada ise ön kısımdan farklı olarak büyük stoplara yer verilmiş. Özellikle farlara kıyasla çok daha sade olan stop grubu arka kısmının elegant görünmesini sağlamış. Araçta standart olarak 15 inçlik jantlar ise şişkin çamurluklar içinde olduklarından çok daha görünürken bu da araca sportif bir tat katmış. Genel olarak yeni Hyundai i10'un tasarımı yerini aldığı modele kıyasla bir hayli sert ve karizmatik olmuş. Sürüş dinamikleri ve motor. Yeni i10 Türkiye pazarında tamamı atmosferik mimaride olmak üzere benzinli motorlarla satışa sunuluyor. Buradaki değişim noktasıyla motorların hacimlerinde giriş seviyesinde yer alan 1.0 litrelik 3 silindir motor giriş seviyesinde 61 beygir güç ve 96 torkla satışa sunuluyor. Bu rakamlar kulağa ilk aşamada az gelse de i10'un 996 kilogram ile 1066 kilogram arasında değişen bir toplam ağırlığa sahip bir otomobil olduğunu belirtmek gerekiyor. Bu değerlerle birlikte 1.2 litrelik motorun aracı yürütme konusunda herhangi bir problem yaşatmadığını söyleyebiliriz. Hyundai şanzıman ayağında ise her iki motorda 5 kademeli üniteye yer veriyor. Manuel ve otomatik olarak değişkenlik gösteren seçeneklerde bize otomatik olan ünite eşlik etti. Burada deneyim ise i10 genelinde kullanıcılara keşke dedirtecek birkaç bölümden birisi.
Sürüş sırasında geçiş aralıkları ve hissiyatının iyileştirmeye ihtiyacı olduğu aşikar. Özellikle kullanıcıları yer yer ileri geri hareket ettiren türdeki sert geçişler otomatik şanzımanda çokça karşımıza çıkan bir durum oldu. Bu durum tüketim noktasının da belirli aralıklarda seyretmesindeki temel nedenler arasında. i10'un ortalama tüketim verilerine baktığımızda fabrika çıkış olarak karma olarak 100 kilometre için 4,9 litrelik değerin verildiğini görüyoruz. Performans konusu da motorun limitlerini ve aracın genel felsefesini düşündüğümüzde ihtiyaçları karşılayacak seviyelerde. i10 an itibariyle 159.000 TL'lik liste fiyatıyla satılıyor. Yeni i10 kabinde de bir adım ileri gidiyor. Kabinde artık daha fazla rahat koltuklar ve iyi bir şekilde düzenlenmiş bir alan bulunuyor. Arka bölüm 3 yolcu için çok rahat olmasa da iyi derecede diz mesafesi sunuyor. 250 litrelik bagaj da bu tarz bir araba için oldukça geniş bir değer diyebiliriz. Gösterge panelinde de modernizm göze çarpıyor. 8 inçlik dokunmatik ekranda geri görüş kamerası kullanılıyor. Üst donanım seçeneklerinde ısıtmalı koltuklar ve ısıtmalı direksiyon simidi yer alıyor. Teknoloji paketinin satın alındığında ise kablosuz telefon şarj ünitesi, navigasyon gibi özellikler entegre edilebiliyor. Euro NCAP güvenlik testlerinden başarıyla geçen yeni i10, acil fren sistemi ve şerit takip sistemi gibi özelliklere de sahip. 2021 Hyundai i10'un sürüş konforu da arttırılmış. Direksiyonun ağırlığı oldukça iyi ve iyi bir şehir otomobilinden beklenen sürüş konforu elde edilebiliyor. Bu nedenle sürücülerin sürüşten zevk alabileceğini düşünüyoruz. Sürücü bölümünün geniş ve rahat olması araca daha da güven duyulmasını sağlıyor. 66 beygirlik versiyon otoyol gibi hız gerektiren yollarda oldukça akıcı bir sürüş konforu sunuyor. Aracın tepkimesi ve gerektiğinde çeviklik göstermesi bir şehir otomobilinden beklenen sürüşü mükemmel şekilde yansıtıyor. Hyundai i10 iç mekan özellikleri. Tasarımına baktığınız anda yaşam alanında sizi nasıl bir kullanım alanının beklediğini merak ediyorsunuz. Kafanızda otomobil sınıfının en küçük segmenti olması düşüncesi de olduğu için küçük bir kullanım alanı bekliyorsunuz. Hyundai i10 boyutundan büyük işler yapıyor. Aracın dış mekanındaki canlı renkler iç mekanda da kullanılmaya devam edilmiş. Bu nedenle orta konsol biraz kadınsı bir görünüme sahip. Ergonomi sorunlarının olmadığı iç mekanda kullanılan plastik malzeme sert iken montaj kalitesi çok başarılı. Konsolun ortasında konumlandırılan ve opsiyonel olarak alınabilen multimedya ekranının takibi oldukça kolay. Özellikle kanal aramak gibi basit işlemleri yapmak için gözleri yoldan ayırmaya gerek kalması sürüş esnasında sizi sıkıntıya sokuyor. Bu küçük otomobil arkasında 250 litre gibi hiç azımsanmayacak bir yükleme alanı sunuyor.
Gelelim Hyundai i10'un fiyat incelemesine. Normal liste fiyatı 159.000 TL. ÖTV indirimli fiyatı 106.000 TL. Çarpıcı ön bölümle başlayalım. Geniş ızgara aşağı eğimli kaput ve far grubuyla güzel birleşmiş ve i20'ye geniş bir duruş katmış. Arka tarafta ise yaşam alanı ile keskin çizgilerle birleşen C sütunu dikkat çekiyor. Bence i20'nin en güzel özelliği boydan boya uzanan stop lambaları. Koyu renk tonlarda çok belli olmasalar da güçlü bir tasarım özelliği. Lansmandaki mavi renk bu detayı daha iyi taşıyordu. Eskiye oranla 25 litre artan bagajın 351 litrelik depolama kapasitesi de segment için gayet başarılı. Hatta bazı C segmenti otomobillerle yarışıyor. Sürücü koltuğu 1.88'lik boyumla kendime göre ayarladıktan sonra arkaya oturduğumda dizlerim için hala alan vardı. Hiç fena değil. Hatta arkada koltuk ısıtmanın sunulması da şık dokunuş olmuş. Alçaltılmış bel çizgisi ve küçük yan camlar eskiye oranla buraya daha çok şık alınmasını sağlamış. Yeni i20'nin konsol tasarımına hayran kaldım. Havalandırma menfezleri sürücü tarafından başlayıp direksiyonun kutusu hariç kesintisizce uzanıyor. Bir Hyundai klasiği olarak içeride her şey kullanımı ve algılaması kolay dizayn edilmiş. Tüm kabinde tamamen sert plastikler var. Hyundai i20 hem kozmetik hem de mekanik değişiklikler gördü. Tabii ki teknolojiyi de unutmamak lazım. Yeni i20'de bolca güvenlik donanımı sunuluyor. Mesela bunlardan bazıları navigasyonla birlikte çalışan adaptif hız sabitleyici, hız sınırı uyarı sistemi ve şerit takip asistanı. Ayrıca aktif kör nokta uyarı sistemi de bulunuyor. Böyle donanımların olması güzel ancak takdir edersiniz ki Hyundai bunların birçoğu için ekstra ücret talep ediyor. Yine de giriş seviyesinin bile hız sınırı uyarı sistemi, aktif şerit takip asistanı, hız sabitleyici, uzun far asistanı ve sürücü dikkat takip sistemi gibi sunulacak olması da olumlu. Hyundai ürün gamına dahil olduğu 2008 yılından itibaren en çok tercih edilen modellerin başında gelen bir Hyundai i20 grafiği gördük. Özellikle ikinci jenerasyondaki tasarımsal farklılıklarıyla büyük beğeni toplayan i20 için 2021 model yılı tam anlamıyla bir devrim başlangıcı olacak gibi. Yeni model yılıyla birlikte 3. jenerasyonuna kavuşan model karşımıza yine bir tasarım devrimi ile çıkarıldı. Çok daha sportif ve modern hale getirilen i20 ile bu yılın başlarında tanıştığımızdan beri misafir edeceğimiz günü bekliyorduk.
Kısa süre önce 3 günlüğüne gerçekleşen bu buluşma yeni i20 için beklentilerimizin ne denli doğru olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Spor ve şık görünümüyle Hyundai i20 2020 modeli gerçekten çok çekici olmuştu. LED arka stop grubu, açılabilir panoramik cam tavan, 16 inç alaşımlı jantlar, altıgen radyatör ızgarası, projeksiyon tipi ön farlar, güçlü arka ilk göze çarpanlardan. İki farklı iç renk seçeneği dilediğinizi seçme olanağı sunuyor. Deri direksiyon simidi ve vites topuzu şık bir görüntü sağlarken direksiyon kumandalı müzik sistemi araç kullanırken de müziği kontrol etmenizi sağlıyor. 7 inç dokunmatik ekran sayesinde Android ya da Apple telefonunuzla bağlantılar yapılabilir. Gelişmiş medya ve bağlantı özelliklerini kullanabilirsiniz. Arka park sensörü, hız sabitleyici ve hız limitleyici, otomatik yanan farlar diğer detaylar arasında. Ayrıca i20'yi kilitlediğinizde ya da açtığınızda yanan farlar yolu aydınlatıyor. Yakıt tipi benzin olan Hyundai i20'nin yakıt deposunun hacmi 50 litre. 100 kilometrede şehir içi 6.6 litre, şehir dışı 4.2 litre yakıyor. Birleşik yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 5.1 litre. Hyundai i20 ile piyasanın en küçük kompakt hatchback'ini üretmiş görünüyor. Keyifli sürüşler. Gelelim Hyundai i20'nin fiyatına. Normal liste fiyatı 184.000 TL. ÖTV indirimli fiyatı 122.000 TL.
Üşengeç misin? Umursamaz mı? Aslında nasıl hissediyorsan öylesin. Yeni Hyundai i20 Aktif. Kalbin seni asla yanıltmaz.